Evet arkadaşlar, şu anda e, Zom'un üzerindeyiz. Zom ne oluyor? Kış kar yağıyor ya, kar kalıyor. Kar kalıyor tabi. Yazın gelip buna kayabiliyorsunuz. Şu anda yedinci aydayız. yedinci ayın dokuzu, pardon onu Perşembe. Asiye kalan e, beni videoya çekiyor. Asiye kalı yetiş İbrahim. Asiye kala bak ben ben videoda var mıyım? Var mıyım? Konuşma Asiye kala. Arkadaşlar sizin yerinize kayak yapacağım. Eğer çok kayarsam Asiye kalan koşu beni yetişecek.
Yetti daha.
Bir şey olmaz, ne olacak? Ah! Düştüm. Bir daha kayacağım arkadaşlar hepiniz için bak. Özellikle radyomatrak nokta com dinleyiciler için kayıyorum. Başka kimse için yok. Sadece onlar için. Vallahi süper ya. Arkadaşlar hiç size kıskanmasın. Hele böyle tabii şu kameraları görmeyesiniz. Kameraman Asiye kalan. Kalan dememe bakmayın. Daha on dokuzunda çıtır bir kızdır. Kız olduğundan belli de fuşuyor ama kartopu atayım. Ama kartopu savaşına hazır olun. Önce yenge atalım. Bak yedinci ayda kartopu oynamak hiç kimseye nasip olmaz. Asiye kala ben kartopu tut, çevir yengeme. Çevir yengeme. Şuna bak. Çevirsene lan. Vallahi atacağım bak. Evet arkadaşlar şimdi yengeme kartopu atıyoruz yedinci ayda.
Epey vurursun.
<laughs> Evet. Biri isabetsiz, ikinci isabet ettireceğim. Çevir Asiye yakala. Hop! Dur. Arkadaşlar. Çevir kız gava kamerayı. Arkadaşlar. Vallahi ellerim dondu soğuktan. Hani kar öyle soğuk ki sanki kar yani. Hani böyle sanki üşüyormuş gibi bir hava var üstünde. Ama o kadar olsun. Sonuçta yedinci aydayız. İnsan yedinci ayda üşümesi güzel bir şey. Hele böyle karla oynaması, karı bir kızın kafasına vurması ya da kara böyle kafa atması harbiden her kula nasip olmaz. Asiye kadar.